Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, bir kapı, böyle balkon ya da işte Fransız balkon penceresiyle alakalı bir bilgi vereceğim. Şöyle iki metrelik kapılardan varsa, kaloriferler yandığı halde ya da klima çalıştığı halde içerisinde ısı, evde ısı kaybı varsa e, ilk önce bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Şimdi size şöyle bir deneyi göstereceğim. Şurada herhalde. Şimdi şu pencere kapalı. Şöyle kapalı. Şu aradaki zaten boşluktan da belli oluyor. Şimdi ustamız yapmış bunu böyle. on numara pencere yaptım demiş gitmiş. Yani böyle bütün binadaki herhalde bütün pencereler böyle. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Bildiğiniz, gördüğünüz gibi. Şöyle. Tekrar şöyle yaklaştırayım. Şimdi Erzurum'un soğuğu. Yani diğer illerde de şu anda hava çok kötü. Eksi kırkı gören, eksi otuz beşi gören bir ilde ya da bir memlekette buraların açık kalması ciddi derecede içeriye bir baskı yapacaktır. Isı kaybı olacaktır. Böyle bir durumla karşılaşırsanız birkaç hamlesi var bunun. Hemen pratik bir şekilde düzeltilebilecek şey. Şöyle dışarıdaki karı da gördüğünüz gibi dışarıda mü- müthiş bir soğuk var. Çatılardan habire karlar düşüyor. Şimdi böyle bir şeyle karşılaşırsanız ustayı çağırmayacağım, kendim yapabilirim derseniz, demek isterseniz kendiniz yapın zaten. Buna usta çağrılmaz bence. Şöyle şimdi burada bir mantığı anlatacağım. Bir mantık, yani çürük bir mantığı anlatacağım. Şimdi şöyle iki metrelik kapıya bir, iki, üç, dört tane kilit koymuş. Karşısına da karşılık şöyle metal karşılıklar var. dört tane. Bunların alttan yukarıya doğru kilit, normalde mantık şu, şu yuvarlak, yaklaş biraz daha, tam yaklaş. Şu yuvarlak kilit, hareketli kilit. Şuradaki sabit kilit karşılığının kafasının yani tam şu ucu kızak önü gibidir. Böyle biraz dardan genişe doğru gider. Amaç şuradaki yuvarlak buraya gelsin, dardan tutsun, ileriye doğru kendini sıkıştırır kalsın. Ama şöyle bir e, burada hata var. Tasarım hatası var diyeyim. Şöyle elimdeki malzemelerle bunu tarif edeyim. Buradaki arkadaşlar, tasarımcı arkadaşlar, mühendislerimiz bunu yapıyor ya. Uçlarını şöyle biraz kıvrımlı yapsa, şöyle. Buradaki şu kilidin de kafasını şöyle, şu şekilde biraz çıkıntılı yapsa. Bunu ben kapattığımda, şöyle bunu kapattığımda şu böyle gelecek buraya. Kilitlediğimde şuradaki tırnağa, şöyle eğik duran tırnağa şuradaki çıkıntı girecek. Ben kilitlediğimde hem buradaki babayı kendine doğru çekmiş olacak, hem kendisini babaya doğru yaklaştırmış olacak. Böyle sabit kalmış olacak, çektirecek kendini. Hafif şöyle eğimli olacak. Şöyle kenarı şöyle olacak. Şu da gelecek şöyle, şuradan şöyle kilitlenmiş olacak. Ama bizim mühendislerimiz mümkün değil. Bu konuda böyle o detaya girmezler, yapmazlar. Çünkü sürekli habire usta çağıralım. İşlerin iş ya bu şeye yani zorluk yaşasınlar. Mutlaka bir zorluk yaşamadan, e, ekstra para harcamadan kolaylığı bizim millete reva görmezler maalesef.
Şimdi böyle bir durum var. Velhasıl diyeceğiz ki ya arkadaş onu yapan yok, öyle bir sistemde yok. Şu an olması gereken durumla nasıl başa gelebiliriz? Başa çıkabiliriz? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Normalde gösterdim. Bakın tekrar gösteriyorum. Şuradan rüzgar esintisini görüyorsunuz. Bakın şöyle bayağı bildiğin esinti var. Şimdi kapağı açın. Şuradaki baba, şu çıta, sabit çıta. Şöyle yumruğunuzun içiyle ya da bir havlu koyarsınız. Şöyle dışarıya doğru. Şöyle elinizin içiyle de camdan da belli oluyor aslında. Yarım santim, bir santime kadar kaydı. Şöyle kilitlediniz. Yani açtınız, vurdunuz. Şey, buradaki kapağa doğru yaklaştırdınız. Şöyle bakın, hatta kapanırken bile değmeye başladı şuradaki şeylere. Kapattım. Kilitledim. Bunu bu tarafa vurduktan sonra kilitledim. Şimdi sıkıştı. Şimdi hemen çakmakla deniyorum. Şöyle görüldüğü gibi tek bir hareket bile yok. Tek bir hareket yok. Şöyle yukarıdan gidelim. Çakmak da yoruldu herhalde. Şöyle. Şöyle. Yani eskisiyle arasında dalgalar tam kapandı. Ben bunu yaptım ama sürekli böyle kalmayacak. Niye? Çünkü şu yani iki metre mesafeden hiçbir şekilde gitmemesi için bir engel yok. Ya da ustamız camı buna göre kesmemiş. Arada boşluk olmuş. Cam da dar kaldığı için zamanla bu geri atacak kendini. Atmaması için şöyle buradaki şöyle ki sisteme uysun diye böyle çok kirli bir görüntü olmaması için şöyle bir tane kamp çadırının dikmelerinden vardı bende. Onu kestim aynı ölçülerde. Şöyle bir tane ucunu da bir iki milimlik bir şey koyuyorum. Orta kısmına şöyle şuradan baskı yapıyorum. Şimdi bu takıldı. Sabit burada. Gayet de sabit, sağlam. Kışın sadece, yazın çıkartabilirsiniz. Bunu koymamın amacı geri kaçmaması için. Şöyle tekrar kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Sesi duyuyorsunuz zaten. Yaklaş, bak şimdi yaklaştırdım. Tekrar kilitlerken bir ses gelecek. Gördüğünüz gibi. Cızıltı yapıyor. Yani sıkıştığını gösteriyor. Tamamen kapandı. Ha, isterseniz eğer zamanla baktığınız ki kaçıyor, buraya da bir tane aynı çıtadan takabilirsiniz. Karşıdan bakıldığında çok çirkin bir görüntü de oluşturmuyor ama soğuğun gelmesinden iyidir bunun burada kalması. Farklı çözümler olan varsa farklı bir aparat da bırakabilir. Şurayı böyle kıstırabilecek bir şey de yapılabilir. Ama e, buranın kullanılması için de burada olursa problem olur. Ya buradan koyulması gerekiyor. Buradan koyulursa bunun gitmesine engel olmaz. Bu gene kaçar. Ama en makulü şu baba gittiği için, hareket ettiği için buraya koyulması gerekiyor. Belki sizin camlarda şunda problem vardır. Camı usta dar kesmiştir. Şuradaki parça esneme payı vardır. Geri kaçıyordur. Bu sabittir. Bundan kaynaklıdır. Ama mantık şu. Şunun ikisinin tam böyle birbirlerine yaklaşması gerekiyor.
E, ki buradan soğuğu kessin. Ekstra şöyle bir e, silikon da buraya koymuştum. Şimdi tam bunun üzerine baskı yaptı, ezdi ve tamamen buradaki rüzgar akımını kesmiş oldu. Bütün pencereleri aynen bu mantıkla yaptık. Ciddi derecede bir e, etkisi oldu. Şurada otururken şöyle ense ense insanın rüzgar vuruyormuş gibi bir his vardı ama şu anda şu bir haftadır e, müthiş derecede faydasını gördük. Eğer sizde de böyle bir problem olursa mutlaka bunu deneyin derim. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.